Aa, kızım bana da böyle bir araba lazım. Şişt, hop. Kaza maza yapma ben böylece.
Ya delisin sen ya.
Yeni mi fark ettim bunu? Şişt, gecen nasıl geçti?
Ah, ah iyi de öyle bir uyumuşum ki zor uyandırdı hemşireler.
Yavaş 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 yavaş. Tabii bir önceki gece benim çenemden uyuyamadın ki.
Ya amcam buradaydı az önce Deniz. O ne iyi adam ya. Vallahi o kadar iyi biri ki çok utandım ha. Böyle yani benim sakarlığım yüzünden bütün aile ayağa kalkmış, seferber olmuş. Gerçekten çok utanıyorum ya.
Allah Allah. Kızım sen hep mi böyleydin? Şu kafanı çarpınca mı böyle oldun? Anlamıyorum yani. Şişt, sana arabayla çarpan beni unuttuysan hatırlatayım. Hadi kalk gidiyoruz. Yavaş. Sakin. Küçük küçük gel. Yavaş.
Allah zor ha.
Tır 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 tır. Yavaş. Ah.
Hop.
Tamam.
Tatil bitti yani.
Yok be. Daha yeni başlıyor tatil. Nereye gidiyoruz? Hı?
Vallahi ben kendim giderdim ama bu ayakta biraz zor görünüyor tabii. Deniz benim işe gitmem lazım.
Ha. Sen bu ayakla çalışacaksın yani. Kızım sen gerçekten kaçıksın ya. Seni bu halde çalıştırmaya kalkan şirketi ben o gün ihbar ettirip kapattırırım, haberin olsun. Aa, o ne öyle be? Kürek mahkum musun canım sen?
Ya.
Gidiyoruz. Bip bip.
Ya. Yavaş.
Yavaş. Hadi sen gir, ben seni burada bekliyorum.
Yok yok gerek yok beklemene. Git artık sen. Ben giderim buradan eve yakın zaten.
Saçmalama canım. Hadi gir konuş, bekliyorum hadi.
İnşallah beni işten kovmaz.
Aman kovarsa kovsun canım. Başka iş mi yok sana? Başka iş buluruz. Bana bak, öyle ezik ezik konuşma. Bırak korksunlar senden biraz. Yukarıdan bak azıcık. Hadi.
Senin tuzun kuru tabii. Ne cins kız ya Rabbim ya.
Narin, ne oldu sana böyle?
Aa,
Ya işte.
hay Allah.
Gel gel.
Bu ne hal böyle kızım?
Sorma amca.
Geç otur geç.
Bak ben size dedim. Mutlaka bu kızın başına bir iş gelmiştir dedim.
Ya ay, önemli bir iş değil. Bir trafik kazası basit ama oldu işte.
Allah beterinden saklasın. Bunun da geçmiş olsun. Niye kalkıp geldin buralara kadar? A kızım kendini yordun. Evde oturup dinlenseydin ya.
Olur mu hacı amca öyle şey? Ben 2 günü zor ettim, zor bekledim, çalışamıyorum diye delirdim.
Ha, yani mutfağa gidip bulaşık yıkayacaksın. Bu vaziyette.
Evet evet, olmaz bir şey. Oturunca ağrımıyor. Şöyle yüksek bir tabure buluruz, otururum, oturduğum yerden yıkarım ben hepsini. Ne olacak ki?
Komik olma kızım. Bu vaziyette çalışılır mı? Maazallah sakat kalırsın.
Hacı amca, ya ben çalışmak mecburiyetindeyim. Ne olur gidemem başka yere. Bu ayakla işte bulamam. Sakın kovma beni.
Ne kadar zaman kalacakmış bu alçı ayağında?
Ya bir ay dediler ama sen bakma, benim bünyem çok sağlamdır. 2 haftaya çıkar, iyileşirim yani.
Al bakalım. Bir aylık maaşın peşin. Şimdi doğru eve gidiyorsun. Yatağa yatıp dinleniyorsun. İyileşinceye kadar da gelmek yok. İşin burada kaçmıyor.
Yok, alamam. Alamam, ben kabul edemem öyle ya. Hacı amca olmaz.
Kızım, sadaka vermiyoruz. Maaşını avans olarak veriyoruz. İyileşince çalışıp ödeyeceksin. Hadi, hadi al şunu bakayım. Al. Aa, yapma ama böyle. Oğlum, git bize bir bardak su getir.
Başla.
Hadi çabuk.
Sağ ol hacı amca.
Hadi yapma ama.
Sen ne yapıyorsun be? Benim babamı nasıl ellersin pislik? Lan ben senin bildiğin karına benzemem. Hangi parmak o? Bir kırarım.
Arkadaşım Deniz.
Ne oldu? Gene mi kavga çıktı? Bu hafta kaçıncı?
Benzer. Nerede o parmak? Hangi parmak?
Aman aman aman.
Parmağını.
Dur kızım, dur dur.
Manyak.
Kalk, Ahmet, kalk.
Deniz.
Ne oldu kızım?
Elledi.
Ne? Ahmet çabuk özür dile hanımefendiden.
Amca ne özrü ne özrü. Adam beni babamı elledi. O özür dileyecek. Ben de kabul mü edeceğim?
Kızım bu deli deli bildiğin deli. Ne yaptığını bilmiyor ki.
Bildiğimiz deli.
Ha.
Ay özür dilerim kardeş. Gel bir daha ellesin. Bana ne deliyse dedi be. Ya.
Tövbe tövbe, hadi yürü Ahmet yürü. Tövbe tövbe ya. Yürü.
Size ne gülüyorsunuz? Ayıp be. Günah. Mahallenizin delisine sahip çıkın. Terbiyesizler.
Deniz. Kızım sen ne korkusuz şeysin be. Aa, tıpkı benim gibi. Deli mi ne? Ruh ikizimi buldum sanki.
Bitti mi? Reklam olduk bütün mahalleye. Bitti mi? Hadi gidelim ya. Hadi gidelim. Aa deliymiş. Allah.
Ya.
Sabah sabah bir de popomuzu elledi ya. Deliymiş. Ay. Gel gel.
Ha, oldu. Kolayı öyle.
Deliymiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.